6-7 yıldır ateizm ve deizm artmaya başladı ve birçok dindar Müslüman da neden insanlar ateist veya deist oluyorlar, neden İslam dininden uzaklaşıyorlar, dinsizleşiyorlar diye sormaya başladılar. Yüce Allah Fatır suresinin 5. ayetinde وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ buyuruyor. Aldatıcı sizi Allah ile aldatmasın. Allah ile aldatanlar Peygamberimizin döneminde de vardılar. Sahabe döneminde de, tabi'in döneminde de, diğer dönemlerde oldukları gibi bu dönemde de varlar. Allah ile aldatanlar bu dönemde de varlar ve daima var olmaya devam edecekler. Allah ile aldatanlar yüzünden Allah'ın dininden uzaklaşılmaz değerli kardeşlerim. Peki Allah ile aldatmak nedir? Adam kendine dindar bir Müslüman gibi gösterir. Hatta hoca gibi gösterir. Ki bu memlekette bir sarık sardığınızda veya bir cübbe giydiğinizde peşinizden gelecek on binlerce insan var, müridiniz var, mukallidiniz var. Cenab-ı Allah tabi böyle bir amelde bulunmaktan bizleri uzak eylesin. Daima hakkı, hakikati anlatanlardan eylesin. Adam ne yapar? Hoca gibi çıkar, insanları kullanır, müritleri kullanır. Onların her türlü gücünden faydalanır, tarlasında çalıştırır, kendisi havuzlu villada oturur, evini temizletir vesaire. Sizi cennete götüreceğim der, size şefaat edeceğim der. Sonra bu kişi çıkar, der ki İslam vahiy dinidir, İslam akıl dini değildir der. İslam vahiy dinidir de İslam akıl dinidir de. Vahiyi biz nasıl anlıyoruz? Yani vahiyleri nasıl anlıyoruz? Allah'ın indirdiği vahiyleri biz aklımızla anlıyoruz. Allah Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetinin sonunda "Efele ta'qilun" buyurur. Akletmiyor musunuz? Kur'an Yunus suresinde "Ve yec'alur risse alellezine la ya'qilun" buyuruyor. Allah pisliği aklını kullanmayanların üzerine yağdırır. Allah Kur'an'da aklını kullanan, sorgulayan kullarını överken aklını kullanmayanları ise yermiştir değerli kardeşlerim. İnsanlar işte kalkıp İslam akıl dini değildir diyerek konuşuyorlar ve birçok kişinin İslam'dan, Yüce Allah'ın dininden soğumasına sebep oluyorlar. Diyanet'in ne yapması lazım? Diyanet'in yapması gereken Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini güzel bir şekilde tebliğ etmektir. İslam'ın akılla çelişmediğini, İslam'ın bilimle çelişmediğini güzel bir şekilde anlatmaktır. Diyanet kitaplarında bunu anlatabilir. Lakin kitabı maalesef bizim halkımız okumuyor. Bizim halkımızın %90'ı kitap okumuyor. Dinini Kur'an'dan da öğrenmiyor. Ya ben işte açayım Kur'an'dan dinimi öğreneyim demiyor. Veya işte farklı farklı ilahiyatçı hocalar var. İşte şu hoca fıkıh hocası, şu hoca tefsir hocası. O hocaları dinleyeyim, o hocalardan ilim öğreneyim demiyor. Ne yapıyor? Anadan babadan öğrendiği 3 doğru 5 yanlış bilgiyle dinini yaşıyor. Veya Diyanet'in açıklamalarını dinliyor. Dinini bu şekilde öğreniyor. Kur'an okuyarak, ilim okuyarak öğrenmiyor. Diyanet kitaplarda bunu yazabilir ama dediğim gibi bu milletin %90'ı kitap okumuyor. Diyanet'in yapması gereken bütün peygamberlerin yaptığı gibi değerli Müslümanlar, değerli kardeşlerim, Allah'ın ayetlerini tebliğ etmektir, gizlememektir. Kimseden çekinmemektir. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de iki tür alimlerden bahseder. Bir, Allah'ın ayetlerini her koşulda tebliğ eden alimler. Kimseden korkmazlar Allah'tan başka. Bu alimler Allah yolunda ilimle, malla, canla mücadele ederler, cihad ederler. Bir de Allah gizleyenlerden bahseder. Bakara 159 okuyabilirsiniz. Ve Allah hakkı gizleyenler için der ki: "Ulaike la'anumullahu ve la'anumul la'inun." Onlara Allah ve lanet edebilen bütün varlıklar lanet eder der. Allah hakkı gizleyenlere lanet eder. Hakkı gizleyenlerin insanların yanında itibarı kalmaz. Maalesef Kur'an ehli hocalara hep bir engel oluyor. Yani Kur'an'ı anlatan hocalara, Kur'an'ı anlatan ilahiyatçı hocalara daima bir engel oluyor. Camilerde vaaz vermesi yasaklanıyor, televizyona fazla çıkartılmıyor vesaire. Ama masal anlattığınızda camilerde vaaz vermeniz serbest oluyor. Televizyonlara daha çok çıkıyorsunuz ve maalesef böyle insanlar yüzünden de birçok kişi Yüce Allah'ın dininden, İslam'dan soğuyor değerli Müslümanlar. Dediğim gibi Diyanet'in yapması gereken hakkı daima tebliğ etmektir. İslam'ın tevhid dini olduğunu anlatmaktır. Bu maalesef toplum tevhidi bilmiyor. Cenab-ı Allah femen yakfur bit-tağut, o halde kim tağutu inkar eder ve yu'min billah ve Allah'a iman ederse diyor, bu toplum tağutu bilmiyor. Bu toplum tevhidi bilmiyor. Anlatması lazım Diyanet'in. İslam'ın adalet dini olduğunu anlatması lazım. İslam'ın kesinlikle rüşveti, torpili yasakladığını anlatması lazım. İslam'ın akılla, bilimle çelişmediğini anlatması lazım. İşte o zaman insanlar Yüce Allah'ın dininden uzaklaşmazlar. Yüce Allah dinini Rum suresinde fıtrat olarak tanımlıyor değerli Müslümanlar, değerli kardeşlerim. Yüce Allah'ın dinini güzel bir şekilde tebliğ ettiğimizde fıtratla kesinlikle çelişmez. Herkes bu dini kabul eder. Ben birçok ateistle, deistle münazara ettim, hala da ediyorum. Allah'ın ayetlerini güzel bir şekilde tebliğ ettiğimde, usulünce tebliğ ettiğimde bir cevap veremiyorlar. Dediğim gibi Diyanet'in yapması gereken de bütün peygamberlerin yaptığı gibi Allah'ın ayetlerini güzel bir şekilde tebliğ etmektir. Ben bunu daima yapıyorum hayatımda, çevremde, sosyal medyada ama Diyanet daha güçlü bir kurum ve bu gücünü Allah yolunda Allah'ın ayetlerini anlatarak kullanması lazım.